Merhaba arkadaşlar ben Berkay ee, bugün sizlere yine bir hangi game video çekeceğim ve yine heykim neki hey de açayım bu arada unuttum açmayı evet açtık heyki ee, yine e, bu yine hangul çekeceğim ve e, bir daha çekmeyeceğim yani nasıl desem hangul game fazla izlenmiyor arkadaşlar ee, eğer yoruma yazın e, şey sorar mı çeksem yoksa mod mu tanıtayım arkadaşlar ee, yoruma yazarsanız sevinirim daha karar veremedim e, ya ya mod çekeyim yani modları tanıtayım ya da server video çekeyim baya VIP de var onların bir tanesini kessek diğerleri sırayla gelir ama inşallah ölmeyiz yoksa video mahvolur bakalım kaç dakika varmış bir dakika demişler demiş şu an Dur saniye. Evet. Arkadaşlar ben genellikle SG nok SG31. noktada oynuyorum. SG31.lbsg.net'te nokta nokta oynuyorum. Üf, yine bir şey alamadım ya. Videoda hep video çeker gene şanssız oluyorum nedense. Daha demin oynadım eli yendim arkadaşlar iki tane VIP kestim o zaman çekeyim dedim kendi kendime e, bir dahakine çekeyim dedim arkadaşlar işte daha demin çekseydim iyi olaydı ve beleşe şey bulup lan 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 kim bu ya o oluyormuş şimdi şu kalabalığın yanına doğru gidelim bunlar kapışıyor ne yapıyorsunuz kardeşler siz kapışın arkadaşlar Elmas balta alamadım. Al işte ya. O kadar öldürün bir elmas balta alamadım. Al işte. Bak bana vuruyorlar. Orada da, da hack var. Neyse ben ufaktan kaçayım. Öldürdüm ben herhalde. Ama bir şey olmadı. Elmas balta gelmedi bana. Veya geldi mi? Gelmemiş. Baksana arkadaşlar. Böyle lag oluyor. E böyle bir ona geçiyor bir buna geçiyor. Adam var şurada. Canımız da az. Adam e, Türk. Bana eğiliyor ve şimdi bayağı güçlü ama saldırsam öldürürüm herhalde. Öldürecek gibi geliyor. Öleceğim. Yarım kalp gibi bir kalbim var. Öleceğim. Koş lan. Ya. Hemen şey yemem lazım. Hey, her yerde adam var. Şu ana kadar adam öldürdüm. Ya şu ezikten bile mı inanamıyorum. Canım çok az. Hadi lan yesene. Lan yemiyor. He. Açtık, buymuş. Hadi ya da olsa. Oradaki adam onur malı. Bunu alacağım ki ben. Nerede? Orada. İn dersem bitti in der. Neredesin? Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Oh, ölmedim. Ölmedi. Bir kalp kaldı yine ölmedi. Allah. Im. Öleceğim diye baya çok korktu. Yüksek Yemeğim yok. Aa demir balta olmuş burada. Ay. Ölüyordum. Chest. Hadi yemek yemek. Eee. Ortaya gidelim. Şurada bir arkadaşımız var. C -E diyelim. Ve bu arkadaş. P hey, bayağı da item çıktı. vay. Chest oldu. Lan lan hayır hayır. Hayır abi hayır. Canım abi. Lan sıkıştım abi. Hayır. Arkadaşlardan nefret ediyorum. Ya Allah'ım ya sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım. Buraya çıktım yine. Şu can da bir dolmak bin ben öleceğim. Biliyorum bu eli yenemem ki ben. Böyle geziyorum. Burada sıkıştırırlarsa çok kötü olur. Şu ortaya geçeyim de. Fake olmama rağmen bir de fazla oynamıyorum ben hiç. Alışık değilim. Bayağı hızlı gidiyor. Zaten buradan mıydı arkadaş? Nereden çıktıydı? Buradan mı çıktıydı? Evet. Buradan çıktıydı o. Neresinden? Orada. Hadi arkacılık, arkacılık. Kendime yapınca sevmiyorum ama ben yapınca hoşuma gidiyor. Seni öldürmeden ben bu gece uyumur muyum? Ölsem de seni öldüreceğim lan. Ölme ölme ölme. Adı ne lan bunun? Yabancı mı? Türk mü? Bak bak. Allah'ım ya. Basmama rağmen adam ölmüyor. Bir kalbi falan kaldı herhalde benim gibi. Geber geber artık. Ölümsüz müsün? Nesin sen? Allah'ım ya. Arkadaşlar bu videoyu kesin açacağım. Ölmüyor adam. 7 dakika oldu lan. Adam ölmüyor. Öl. Geber artık. Geber. Ölecek sen geber. Oo oh, yendim. <laughs> o adam kalmış. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.